Şahin. bunu mı ihbar edeceksin? Yemeği yuttum Şahin. Ben mi? Ben konuşup milleti galayana getireceğim. Hepsi Alboru'ya yürüyecekler. Bunlar daha iyi günlerin çağını. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzak şey Yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Evet arkadaşlar, fragmandan da gördüğünüz üzere hani e, konağa basacaklar. İlerleyen bölümlerde hani Sadakat ve daha özellikle hani, Alya'nın böbreğini döner olması hani sadakat bağısını güçlendirmeye yönelik çok güzel bir adım oldu. İlerleyen bölümünde sadakat ve Alya'nın beraber işbirliklerini göreceğiz. Tabii ki de fragmanda gördüğünüz gibi konuğa başlıyorlar ve sadece Alya ve sadakat birbirlerine şey sırtını severip bekliyorlar. Bu güzel bir sahne olur. Yani bu oranın da hani artık gebersin gitsin yani istemiyoruz onu. Hani biz Cihan'la Alya'yı istedikçe sanki senarist bizi duymuyor. Gebersin ölsün inşallah. Videoma kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar.